Merhaba arkadaşlar, Momo Games Agario'nun yeni bölümüne hoş geldiniz. Agario'ya devam ediyoruz. Bugün yine yanımda Muhammed var.
Merhaba arkadaşlar, ben de buradayım. İkimiz yine kapışmalı oynayacağız.
Yine bakalım ilk tamam ilk sen oyna.
İlk ben oynayayım.
Momo Games ismiyle tekrardan devam ediyoruz. Evet, başla. Bakalım nasıl bir bölüm olacak.
Ay çok. Ah! Abi hepsi güçlü ya. Biz tırrekiz. Baksana kaçını. Ah, seksen sekizinciyiz. Risk Konya diye bir at. Nur ya. Abi tamam ben. Pro. Sen pro musun lan?
Küçücük pro diyor işte.
Ben sana pro diyorsam var ya kendime. Neyse. Laf bulamadım. Uç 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 uç. Ay.
Sıra bende. Evet, devam edelim.
Ben en son seksenciydim. Sen bakalım seksenciyi geçebileyim mi?
Başladım seksenim zaten. <laughs> Aynı adam yedi lan ikimiz de.
Onu ben yiyeceğim, sen merak etme onu. Ben bir yerinde delik deşik edeyim.
Arkadaşlar oyun çok zevkli. Dünyada birinci falan olabiliyorsunuz. Yani ben indirmenizi tavsiye ederim.
Ya altıma sıçacağım. Gerçi aa, aa, aa.
Bir el daha oynayalım ya.
Tamam hadi. Gir.
Kardeşim böyle bir şeydir işte. Ama işte böyle bir salaklığı da vardır.
Ya gitmiyor, gitmiyor ya, gitmiyor.
Ben de iki el oynuyorum. Hayır hayır hayır.
Niye?
Ne? İki el oynadım.
Sen bana söyleseydin ya.
Tamam hadi bir el oynarım hadi. Kaçıncı olmuşsun sen? sekseninci miydin?
Bir öncekileri.
Arkadaşlar bir de şunu söyleyeyim. Aynı hani eşit büyüklükte olmasanız bile hani biraz daha büyük olmanız. Mesela bak bununla ben yerim ama eşit büyüklükte olduğunuz kişilerle yiyemiyorsunuz birbirinizi.
Nasıl eşit büyüklükte oluyor o zaman?
İkiniz de birbirinizi. Ne oldu lan?
Çok zor. Bak.
Oha!
Ne oldu?
Abi ne oldu? Dur bir dakika ya.
Ne oldu? Ben bir bok bile. Hiçbir şeyden haberim yok şimdi.
Bakın mesela bununla eşit, eşit değiliz tamam abi. Daha yine eşitlik. Eşit olduğunuz kişilerle yani, yani eşit hissettiğiniz kişilerle böyle yan yana gidebilirsiniz. Hiçbir şey olmuyor.
Abi bir kişi yerinde bir kişi yerinde bir şey atıyorsunuz.
Hah, yedik birini.
O da size atıyor. Arkadaş sorabiliyorsunuz. Öyle bir şey.
Yani şu şu <laughs> tüfeklerde olan hani ateş kısmından oradan birine bir şey atabiliyorsunuz. Ondan sonra o da size atıyor.
O da size atıyor. Sonra arkadaş oluyorsunuz. Şimdi o sana, birisi sana saldırdı.
Bakın yine öyle oldu.
O sana atıyor, atıyor, atıyor.
İnternetimiz kastığı için öyle oluyor ya.
Sonra doluyor, doluyor, doluyor.
İnternetimiz kastığı için öyle oluyor.
Ali Sami ile bence arkadaş.
<laughs> Yok yok.
Güçlü, güçlü, güçlü. Bir tane atıyor, geliyor seni yiyor. <laughs> Öyle bir şey de var. Bir işlik yapıyorlar, geliyor.
Bunu yerim.
Gel gel. Onu da yersin, onu da yersin. Aa vallahi çok büyüdüm.
Hepsini yerim. Ay bas. Heh. Çok büyüdünüz arkadaşlar. Şu yeşil şeyleri basmayın. Şey oluyor.
Ölürsünüz, patlarsınız.
Aynen patlıyorsunuz. Birkaç böyle beş altı parçaya ayrılıyorsunuz.
Aa bassın hiçbir şey yok. Ama birazcık daha büyürsen basarsan bas.
Daha çok büyümedim. Yalnız kırk ikinciyim arkadaşlar. Abi, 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 abi. Oh. Abi böyle bir şey olmasın da. Çok zor anlar abi. Bakın mesela bununla eşitiz. Kimse kimseyi yiyemiyor.
Hayır hayır hayır, o seni yer yer.
Bakın. Kimse kimseyi yiyemiyor.
Lan mahveder seni ya.
La yese beni yemeye çalışır yemeye çalışmadı yere.
Yo üstüne gitsen bile seni yer. Hadi sen oradan kaç bence.
kırk üçüncüyüm arkadaşlar.
Büyük lokma seni yer.
kırk ikinci olduk abi. Saygılar abi. Aa.
Domuzlar. Domuzlar, domuzlar. Geliyor seni. Seni mi kovalıyor? Git ye.
Abi saygılar abi.
Pele. O ne lan?
P L.
Plan.
Ne salak yedirdi kendine. Abi saygılar abi. İkinize de abi.
Hürmetler.
Ben onu yerdim ama.
O senin de birazcık yerde. Dokunma. Vallahi patlar gider.
Abi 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 saygılar abi. Çok saygılar abi. Acayip saygılar abi. Ben buradan uzaklaşayım abi. yirmi sekizinciyim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi.
Vallahi mı lan? Allah yirmi.
Abi donmasın abi. Abi niye donuyor ama ya?
Oğlum git işte onun üstüne.
İnternetten dolayı. Abi, bir şey olmaz lan.
Bom.
Ya al işte abi. Bundan korkuyordum ya.
Bom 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 bom.
Görüyorsunuz arkadaşlar.
Bom bom bom. <laughs> Bana ne vuruyorsun lan?
İnternetimiz de küçük zaten. Al işte ya. Of. İnternetimiz kasıyor. İnternet.
Nasıl patladın lan orada, hiçbir şey anlamadım.
İnternet kat, kastığı için patladım işte.
Sen niye bana vuruyorsun peki? Şuna bak.
Konuşuyorsun her dakika.
Ağzımdan su çıktı, balgam çıktı. Hadi lan yürüsene.
Bak <laughs> sana da aynısı oldu.
Oh. Yürü bak. <laughs> Ya yürü.
<laughs>
Gel oynayalım.
Sıra bende. Yine yirmi sekizinci olacağım.
Ya ya benim şansıma var ya.
Arkadaşlar bir kişiyi yediğinizde büyüyorsunuz zaten. Ben bunu yiyebiliyor muyum? Yok. Eşit büyüklükteyiz gördünüz. Lan lan. Abi. Abi hayır.
Bir doğru bir gidersin.
Olamaz olamaz olamaz. Abi niye internet kasıyor ya? Bir dakika arkadaşlar. Ben tekrardan bir yapmak istiyorum.
O devam ediyor. Devam.
Hayır.
İnternet.
İnternette sorun var çünkü. O yüzden durdurmak zorunda kaldık. Hadi abi.
Hı, tamamdır.
Hadi arkadaşlar.
Tekrardan devam ediyoruz.
Canım çok sıkılıyor.
Can sıkıntısından video çekiyoruz.
Yo, normal oyunda. Top da oynuyor.
Top oynamaktan geliyor zaten. Neyin kafasını yaşıyorsun? Daha yeni top oynadık.
Üf, canım sıkıldı keşke. Aylık oynadık. Aylıkta penaltılara kaldık. İkimiz sene beni yendi.
Aynen, ikimiz penaltılara kaldık. Onu yendim.
Oh ne güzel. Ha beşte iki yaptım, bu beşte üç yaptı. Şans. Yaver gitmedi.
Abi yine oldu ya. Ya.
Var. Var. Ben ilk baştan yenilmiştim zaten.
Tamam.
Ben geber. Bu reklamları var ya. Hı, hı, sen git.
Arkadaşlar artık yeni serilere başlayacağız. Truck Simulator Euro var. Ona başlayacağız. Euro. Ama şunu söyleyeyim. Euro Truck Simulator değil. O sanmayın. Ona başlayacağız. Bir de bir e, savaş oyunu var.
Öldüm ben.
Evet. Bir de savaş, tamam.
Öldüm ha.
Bir de savaş oyunu var.
Hı.
E, Standoff diye, ona da başlayacağız. Yani serilerimiz devam ediyor. Bir sürü seriye başlayacağız. Bunu da oynayayım hatta bitsin yani, değil mi?
Yani.
Çok uzun sıkılmayın.
Truck Simulator'da çıkacağız. Çekeceğiz zaten sonra.
Aynen. İki tane daha, yani şu anda e, bir, iki, iki tane serimiz vardı. İki tane daha serimiz olacak. Bir Agario, bir de Minecraft serimiz vardı. Biliyorsunuz Dream Soccer bir serimiz bitti. O yüzden Dream Soccer'ımızı sildik.
Az çektik ya onu. İki bölüm çektik. Ya.
Üç bölüm çekecek. Ah, ben bunu da yersem çok güzel olur.
Onlar da seni yerse çok güzel olur. <laughs> Gel lan buraya. Küçük. Buraya bak kaçıyor.
Kaç kaç nereye kadar lan?
Tamam.
Evet arkadaşlar, bu videoyu da burada bitirelim. Bizi izlediğiniz için teşekkürler.
Abone olmayı
Abone olmayı unutmayın. İyi günler ve iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın.